Otomotiv Gazetecileri Derneği tarafından 2016 yılından bu yana yapılan Türkiye'de Yılın Otomobili yarışması sonuçlandı. Bu yıl 5. kez düzenlenen yarışma sonucunda OGD üyelerinin puanlarıyla birinciliği elde eden Renault Clio 5000 puan alarak finale kalan 7 otomobil arasından seçildi. Otomotiv Gazetecileri Derneği tarafından bu yıl 5.si organize edilen ve tüm aşamalarında büyük heyecan yaşanan Türkiye'de Yılın Otomobili yarışmasının birincisi Renault Clio oldu. Pandemi önlemleri çerçevesinde bu yıl dijital mecralarda online olarak izlenebilen yarışmanın finalinde OGD üyesi 75 otomotiv gazetecisinden toplamda 5000 puan alan Renault Clio birinciliğe ulaştı. Yarışmanın ilk etabında 17 aday otomobil arasından jüri üyelerinin oylarıyla en fazla puan alan 7 otomobil finalde yer almaya hak kazandı. Finale kalan modeller tasarım, yol tutuş, ergonomi, yakıt tüketimi, emisyon oranları, güvenlik, donanım seviyesi, fiyat değer oranı kriterleri açısından önemli bir sınavdan geçirildi. Yılın otomobilini belirleyen ikinci etapta ise BMW 3 serisi, Citroen C5 Aircross, Mercedes-Benz A serisi sedan, Nissan Micra, Opel Corsa, Peugeot 2008 ve Renault Clio finale kalmaya hak kazandı. Birinci seçilen Renault Clio yılın otomobili logosunu bir yıl boyunca basın bülteni ve reklamlarında kullanabilecek. Otomotiv gazetecilerinin verdiği oylarla Türkiye'nin otomobil Oscar'ı olarak adlandırılan Türkiye Yılın Otomobili ödülüne layık görülen Renault Clio'nun açıklandığı İstanbul Park'tan online olarak düzenlenen törende OGD Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Sandık bir konuşma yaptı.
Bu yıl beşincisi düzenlenen yılın otomobili seçimleri bu süreç içinde, yani 5 yıl içinde bir marka haline geldi. Bu konuda mütevazi davranmayacağım. Gerçekten önemli bir başarı olarak görüyorum ben bunu. Bu başarıda emeği geçen başta yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve OGD jüri üyesi arkadaşlarım olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Uzman otomotiv gazetecilerinden oluşuyor Otomotiv Gazetecileri Derneği. Aday otomobiller arasından 7 tane finalisti belirliyoruz. Bu yıl online toplantılarda sunumlar gerçekleşti. Biz de tekrar otomobilleri hatırladık ve hemen ardından ikinci oylamaya geçildi. Bu ikinci oylamada her jüri üyesinin 250 puanı var. Bu 250 puanı 7 otomobil finalist arasından dağıtıyor. Bir tek otomobile, yani favori olduğu otomobile en yüksek puanı veriyor.
TOGG'un ilk ödülü OGD'den. Otomotiv Gazetecileri Derneği'nin Türkiye otomotiv sektörüne katkısı olan şirket, proje ve kişilere verdiği özel ödülü bu yıl Türkiye'nin otomobil girişim grubu TOGG aldı. OGD özel ödülünün kabul ettikleri ilk ödül olduğunu ifade eden TOGG Yönetim Kurulu Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, etkinliğe özel gönderdiği video ile teşekkür etti ve gurur duyduklarını ifade etti. Türkiye'de Oyak Renault fabrikalarında üretilen ve dünyaya ihraç edilen yeni Renault Clio, tasarım, yol tutuş, ergonomi, yakıt tüketimi, emisyon oranları, güvenlik, donanım seviyesi, fiyat kalite oranı kriterleri göz önünde bulundurularak yapılan değerlendirmede rakiplerini geride bırakarak birinciliği elde etti. Renault Mais Genel Müdürü Berk Çağdaş ise duygularını şu şekilde ifade etti.
Bu ödülü almaktan ötürü inanın şu an çok Mutluyum. Mayıs Motorlu Araçlar olarak mutluyuz. Otomotiv Gazetecileri Derneği'ne çok büyük önem veriyoruz. Sektörünün sesi olması bakımından. Ve ikinci kez bu ödülü alıyoruz.
Evet.
İlk ödülümüz de Megane Sedan ile alınmıştı. Bu sebeple bizim için önemi büyük. Bu ödülün arkasında Türkiye'de yapılmış milyonlarca euroluk bir yatırım, Türk mühendisinin, Türk işçisinin fedakarane emeği, bilgi birikimi ve özverisi var. Öncelikle bu ödülü Oyak Renault Otomobil Fabrikalarında muhteşem aracı bizlere üreten çok değerli Türk mühendis ve işçileri adına da alıyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Gerçekten bize çok büyük bir mutluluk verdi bu ödülü almak. Sağ olun, var olun.
Türkiye'de Yılın Otomobili 2020 Hassan Tekstil ana sponsorluğunda, Bridgestone, Intercity ve Shell Helix motor yağları co-sponsorluğunda gerçekleşti.